Evet, herkese tekrardan merhabalar. Videonun başında da belirttiğim gibi bugünkü konum akvaryum temizliği, akvaryum bakımı nasıl yapılır? Bunları konu alan kısa bir video hazırladım sizler için. Eminim birçok hobici arkadaşım bunları biliyordur zaten. Ben sadece bilmeyenler için öğretici bir video olması babında çekiyorum bu videoyu. Su değişimleri, ilk yapmamız gereken akvaryum bakımı denildiği zaman ilk akla gelen şeylerden biri su değişimidir. Haftalık yapılması gereken yüzde yirmi su değişimi. Bu su değişimini fazla dibi kurcalamadan, kumu fazla kurcalamadan, yani fazla karıştırmadan yüzeysel olarak çekmemiz gerekiyor. Normal, klasik bildiğimiz hortumla dip çekimi yapmalıyız. Dip çekimi yaptıktan sonra koyacağımız suyu, yani yüzde yirmisini aldıktan sonra geri üzerine ilave edeceğimiz yüzde yirmilik suyu kesinlikle direkt çeşmeden koymamamız gerekiyor. Çünkü çeşmedeki klorlu su içerisindeki, akvaryum içerisindeki daha doğrusu faydalı bakterilerin neredeyse tamamını yok etmektedir. O yüzden dinlendirilmiş su, arıtıcınız falan yoksa dinlendirilmiş su koymanız gerekir. Dinlendirilmiş su nasıl olur? Herhangi bir kovaya, örnek veriyorum, e, her zaman hani herkesin evinde bulunan bir kovaya suyu doldurup üç gün ile beş gün arasında bekleyerek bu dinlendirilmiş suyu sağlayabilirsiniz. Dinlendirmekteki maksat klorun uçması, havaya karışması. Suyun içerisindeki dinlendirmiş, dinlendirmiş olduğumuz suyun içerisindeki kloru en aza indirmek ve akvaryumda bulunan faydalı bakteri, bakterilere minimum zarar vermektir. Amaç bu. Dinlendirilmiş sudaki amaç budur. Çeşme suyunu direkt koymamamız gerekiyor. Filtre temizliği. Filtre temizliğini yaparken arkadaşlar bir de bu videoyu sardırmadan kesintisiz olarak izlerseniz sizler için daha iyi olur. Hiçbir şeyi es geçmeyin. Çünkü anlatacaklarım gerçekten önemli. Yaklaşık on beş yirmi yıldır, daha doğrusu on yedi yıldır diyeyim bu hobideyim. Benim de acemiliklerim oldu. Yanlış yaptığım şeyler oldu. Tabii yanlış yaparak doğruyu öğrendim. Ben de bunları size aktarmak istiyorum. Yani tek amacım bu benim. Öğretici bir video olsun. Kanalım öğretmek adına olsun istiyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Filtre temizliği. Filtre temizliğine geçtiğimiz zaman, daha doğrusu geçmeden önce nasıl bir filtre kullanmalıyız? Minimum bütçeli dış filtre alacak gücünüz yoksa, benim şu an gördüğünüz, karşıda gördüğünüz akvaryumların neredeyse yüzde yetmişinde, yani şu küçük tanklara da, sağdaki ve soldaki küçük tanklarda ve baştakilerde tamamen pipo filtre mevcut. Bir önceki videomda çektiğim gibi bu altlardaki karides tanklarında da pipo filtre mevcut. Pipo filtresi, pipo filtreyi şiddetle tavsiye ederim.
Çünkü inanılmaz derecede biyolojik döngüyü sağlıyor. Yani inanılmaz derecede daha doğrusu bakteri tutuyor. Faydalı bakteriyi tutuyor. Suyu netleştiren aslında bu pipo filtrenin akımı değil. Yani akım derken suyu çıkardığı baloncukla çektiği su değildir. Tamamen bakteri kültürünü sünger içerisinde tutması. Örneğin pipo filtre dediğimiz şudur. Zaten birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için gösteriyorum. Şu an kullandığım pipo filtre bu benim. Gayet memnunum. Çiftli. Güzel bir pipo filtredir. Temizliği de gayet güzel. Bu pipo filtrenin temizliğini yaparken kesinlikle şu şekilde yapmalıyız. Akvaryumdan suyu aldık bir kovaya yine. Bu pipo filtreyi çıkardık. Aynı akvaryum suyuyla birlikte temizlemeliyiz. Yani dışarıdan bir suyla temizlememeliyiz. Çeşme suyu olsun ya da dinlendirilmiş su olsun fark etmez. Kesinlikle kendi akvaryumdaki suyla temizlemeliyiz. İlla yani tertemiz olmasına gerek yok temizlik yaparken. beş altı defa bu süngerleri sıkarak, bu sağdaki ve soldaki süngerleri sıkarak, beş altı defa sıkarak kabaca bir pisliğini alıp temizlik yapmanız yeterli olur. Temizlik yaptıktan sonra şöyle bir şeyle de karşılaşacaksınız. Bu pipo filtrenin bu havayı çıkardığı en üst kısmından böyle beyaz bir tortu akvaryum içerisini kaplayacaktır. O da zaten bir, daha önce dediğim gibi içerisindeki bakteri kültürünün yerinden oynayıp tekrardan suya karışması. Bu pipo filtre, filtrasyon yani o bakterileri zamanla zaten kendi içerisinde toplayacaktır. Suyunuz tekrardan berraklaşacaktır. Akvaryumda kesinlikle yani yapay cisimler kullanmamanızı tavsiye ederim. Yapay cisim derken örneğin kumunuz, renkli kumlardan kaçının. Bunlar zamanla suya salınım yapar. Ee, yapay ne bileyim gemidir, ağaçtır, bitkidir. Yani bu yapay malzemelerden elinizden geldiğinde, geldiğince kaçının arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi zamanla suya salınım yapıyor. Örneğin şöyle bir şeyler oluyor, sorular geliyor. Benim balıklarım iki yıldır yaşıyordu. Bir anda ölmeye başladı hepsi teker teker. Akvaryumda hiçbir balık kalmadı. Akvaryumda kötü bir koku oluşmaya başladı. Akvaryumun bulanıklaşmaya başladı. Bunların e, tabii birçok nedeni var. Fazla yemleme, düzensiz su değişimi, hatta hiç su değişimi yapmamak da bunlar sebeplerindendir. Fakat dediğim gibi yapay malzemelerden kaçının. Her şeyiniz doğal olsun akvaryum içerisinde.
Şu an örneğin şu akvaryumumda benim lepistes üretiyorum. Panda lepistesler var. Hiçbir kaybım yok diye düşünüyorum. Gayet güzel, üremeleri gayet güzel. Anne babalar file içerisinde. Hiçbir ölüm yok çok şükür. Bitkili bir akvaryum. Temizliğini de fazla yapmıyorum bitkili akvaryum olduğu için. Onu da söyleyeceğim. Bitkili akvaryumlarda fazla temizliğe dikkat etmenize, yani dikkat demeyeyim de temizliği es geçebilirsiniz. Örneğin ayda bir de temizlik yapabilirsiniz. Çünkü bitkiler e, akvaryum içerisinde oluşan yem atıklarından, pislikten dolayı oluşan nitratı emerler arkadaşlar. O yüzden e, fazla dikkat etmenize gerek yok. Benim nazarımca. Sadece filtre temizliği yeterlidir. Yani dip çekimi fazla önermiyorum bitkili akvaryumda. Daha sonrasında filtre temizliği dedim. Düzenli su değişimi, yemleme. Arkadaşlar yemleme çok önemli bir şeydir bu da. Ee, akvaryum temizliği ve bakımı konusunda. Yemi fazla atmayın. Ee, az miktarda yiyeceği kadar atmanız yeterli. Yani çok olmasındansa az olması daha iyidir yemlemenin. Bal, yani kolay kolay hiçbir balık benim tahminimce kolay kolay açlıktan ölmez. Yani az bir yemlemeden dolayı balık ölmez. Balıklar genellikle daha çok fazla yemle, yemlemeden kaynaklı ölürler. O yüzden yemlemenize dikkat edin. Fazla yemleme de suyu bozar. Amonyak patlatır, nitrat arttırır. Bunları da ilerleyen videolarda çekeceğim. Amonyak nedir? E, nitrat nasıl patlar? Amonyak nasıl patlar? Bunları nasıl tedavi ederiz? Bunların da videosunu çekeceğim ileride. Fakat bugünkü dediğim gibi konum akvaryum bakımı. Yemlememizi dikkat ediyoruz. Kaliteli yemler her zaman tercih etmeliyiz. Ee, şu an marka paylaşmayacağım. Marka söylemeyeceğim ama biliyorsunuzdur zaten kaliteli markaları. Onları her zaman kullanın derim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de illa şu, şu e, şunu da diyeyim. Pipo filtre olmasına gerek mi diyeceksiniz. Hayır, tabii ki dış filtre de olabilir. Şu an benim akvaryumlarım, karşıdaki akvaryumlar küçük olduğu için dış filtre kullanmıyorum. Pipo yeterli oluyor. Örneğin şu ortadaki akvaryumum büyük bir akvaryum, metrelik. bir metreye kırk kırk. Dış filtre kullanmak zorundayım. Tek balık olsa da suyu kirleten bir balık olduğu için dış filtre kullanıyorum. Şurada gördüğünüz high-tech akvaryumda da dış filtre kullanıyorum. Şu karşıda. Ki zaten kendini belli eden bir akvaryum. Dış filtre kullanıyorum.
Samplı sistemler var. Onlar daha büyük akvaryumlar için yüz yirmi, yüz elli, yüz altmış, iki yüz, iki, iki buçuk metreye kadar çıkan akvaryumlar için alt samplı ya da yan samplı sistemler de kullan-, kullanılıyor zaten. Aslında o büyük tanklara samp sistemi her zaman daha iyidir. Benim görüşüm bu şekilde. Dış filtreden de daha iyidir samp sistemi. Vazgeçilmezdir. Zaten bu tam profesyonel yapanlar, iki, iki buçuk metrelik akvaryumlara çıkanlar genellikle samp sistemini tercih ederler. Ya ben olsam ben de samp sistemini tercih ederdim. Öylesi büyük bir akvaryumda. Fakat dediğim gibi akvaryumlarım ufak. Kiminde dış filtre var, kiminde pipo filtre var. Bu şekilde arkadaşlar videom. Ee, bu arada şu kribensislerden bir önceki videomda bahsetmiştim yavrular çıktı diye. Bir arkadaşımız yorum yaptı. Ben fazla tam bilmiyordum bu kribensislere. Hocam bu yavruları bir an önce al. Hani erkek zamanla yavruları tekrardan dişiyle eşleşmek için yemeye başlıyor. Ben buna daha sonrasında şahit oldum. Almanı tercih ederim dedi. Tavsiye ederim dedi. Ben de ona güvenerek aldım yavruları. Şuraya aldım. Burası komple yavruydu. Yavruların tamamını buraya aldım. Hatta şu an şöyle göstereyim. Şöyle yerde yavrular. Şöyle karşıda hatta yüzüyorlar. Şöyle göstereyim. Yaklaşık elli altmış tane yavru olduğunu düşünüyorum. İlk yavrular için güzel. İlk Bu şekilde arkadaşlar. Unuttuğum bir şey olursa yine hatırlatın bana, yorumlarda yazarsanız ben ilerleyen videolarımda eklerim. Bakımımız bu şekilde. Temizliğe dikkat ediyoruz. Her şeyden önce bu hobiyi severek yapıyoruz. Yapmamız gerekiyor. Yani yaklaşık iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane akvaryum var benim hobi odamda. Hepsini tek tek özeniyorum. Yani hepsi göz nuru benim için. Temizlikleri olsun, her şeyine yani gözün bebeği gibi bakıyorsun derler ya, aynen öyle bakıyorum bu akvaryumlara. Sizin de o şekilde severek yaparsanız bu hobiyi, bıkmadan usanmadan güzel sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Kısaca özetlersek, çeşme suyu kullanmıyoruz. Yapay malzemelerden kaçınıyoruz. Su değişimlerine dikkat ediyoruz. Haftalık yüzde yirmi su değişimi. Ondan sonra kaliteli yem kullanıyoruz. Yemi az miktarda atıyoruz. Fazlası nitrat oluşturur. Hastalık yapar.
Temizliğimize dikkat ediyoruz. Kısaca temizlik, temizlik, temizlik. Filtre temizliğini de akvaryumdaki suyla yapıyoruz. Akvaryumdan aldığımız suyla akvaryum içerisindeki filtreyi o suyla temizliyoruz. Geri akvaryuma koyuyoruz. Bu şekilde videom. Umarım bilgilendirici olmuştur. Ee, dediğim gibi eksiğim varsa affola. Keyifli hobiler arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.